Bu arkadaş elindeki ekipmanları kullanarak bir kaynak makinesi yapmaya çalışıyor. Biz de hadi bunu beraber deneyelim. 2 adet kaynak pensesi, 2 adet plastik kapaklı kavanoz, 1 adet kablosu bağlanmış bir fiş, bolca tuz, bolca su, 1 adet yemek kaşığı, 1 adet elektrot.
Öncelikle plastik kutularımızın kapaklarını bu şekilde somon vida ve levhalar ile yapıyoruz. Bidonlarıma yeteri seviyede su ilave ediyorum. İçerine bolca tuz ilave ediyorum.
Karıştırıyoruz. Kapaklarımı kapatıyorum. Fişimden iki tane kablo geliyor. Birini buraya, diğerini de buraya bağlıyorum. Kaynak penselerimizin bağlantılarını yapalım. Birini buraya, diğerini de buraya bağlayacağım. Bağlantıların hepsini yaptık. Hadi kaynak yapalım. Testimizi yapalım. Bakalım çalışacak mı? Evet dostlarım, ben oldu diyorum. Sizler